Ersin Düzen merhaba.
Cenk merhaba. Hem sana hem de aynı zamanda tüm izleyicilerimize güzel bir yaz diliyorum. Umarım sen de iyisindir bu arada.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sıcak günleri geçirmeye çalışıyoruz. İsterseniz hemen konularımıza başlayalım. Galatasaray diyelim ve Osimhen konusuna girelim.
Valla beni gören herkes Osimhen'i soruyor. Galatasaray Osimhen'i alacak mı abi? Bu soruyla herhalde bu bir aylık süreç içerisinde, ki öncesinde başlamıştı aslında zaten. Programlarımızda sürekli olarak Galatasaray'ın Osimhen'in bonservisiyle ilgili ne kadar ciddi bir girişimde bulunduğunu duyurduğumuz andan itibaren ilk etapta insanlar etkileşim uğruna böyle bir e, haber e, veriyoruz diye düşünmüşlerdi. Ama geldiğimiz noktada Galatasaray Osimhen transferini bonservisiyle birlikte gerçekleştirmeye çok yakın. Yaklaşık on on beş gün önce bir vesileyle Abdullah Kavukçu ile karşılaştığımızda kendisi El Hilal'in Osimhen'e Kulüpler Şampiyonası'ndan sonra biz bir kez daha yeni bir teklifle sana gelmek istiyoruz. Bize o zamana kadar bir müsaade edersen mutlu oluruz demiş. Ve o süreyi bekliyor aslında Osimhen ki bitmek üzere aslında. Ve bununla birlikte Avrupa'da bazı kulüplerin adı geçti. Şimdi La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport, A S, Marca, ne bileyim B B C, Sky, şimdi uluslararası herkes tarafından hemen hemen bilinen bazı medya organlarını saydım. Burada eğer Osimhen'le ilgili olarak çok büyük kulüplerin bir ilgisi, ciddi anlamda bir girişim olsaydı hemen her gün bir haber çıkardı. E ben de takip ediyorum. Böyle arka arkaya sürekli Osimhen'le ilgili bu medya organlarında haberler yok. Aslında bu da Osimhen'in Galatasaray'a daha yakın olduğunun da bir başka göstergesi. Benim nezdimde en azından. E, ben bir hafta on güne kadar Osimhen konusunun somut bir şekilde artık çözüleceğini düşünüyorum. Ki Galatasaraylı taraftarlar birazcık aslında sabırsız ama şunu da unutmamak lazım. Sané transferi oldu. Sané bugün baktığımızda son derece önemli ve Galatasaray'a da katkı sağlayabilecek performansı ortaya koyabilecek potansiyelde bir futbolcu. Zaten transfer döneminde yeni başladı. Ağustos'ta da lig başlıyor. Şampiyonlar Ligi'ne de daha çok uzun bir süre var. on altı on yedi Eylül'de başlayacak olan bir Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyoruz. Galatasaray şu anda aslında biraz daha sabırlı ve daha dikkatli bir şekilde transferdeki adımlarını atmaya çalışıyor. Tabii burada öncelik santrafor ve ikinci sırada da kaleci transferi var. Ben şunu söyleyeyim.
Osimhen her gün Galatasaray'a daha fazla yaklaşıyor. Galatasaray bu transferi bence olumlu anlamda bitirecek.
İtalya'dan da Galatasaray'ı heyecanlandıran haberler gelmeye devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu diyelim.
Şimdi tabii Hakan Çalhanoğlu'nun Inter'den ayrılma ihtimali sürpriz bir gelişme değil. Şundan dolayı zaten sezon içerisinde İtalya medyası da sürekli yazıyordu ki Inzaghi ile yollar ayrılacak. Bununla birlikte Inter'de bir kabuk değişikliğine gidecek. Çünkü yaş ortalaması bir hayli yüksek bir takım. Ve doğal olarak da Hakan'ın da listenin tepesindeki isimlerden birisi olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Tüm bunları göz önüne aldığımızda Inzaghi El Hilal'e gittikten sonraki süreçte onu da oraya istiyor. Üstelik oradaki ekonomi herkesten daha fazla aslında ortaya koyulabilecek bir ekonomi. Osimhen'den de biliyoruz neticede. Hakan'ın Inter'den ayrılma ihtimali bence yüksek. Fakat Suudi Arabistan'a mı gidecek yoksa başka bir takıma mı transfer olacak ve bu takımın içerisinde acaba Galatasaray var mı? Orada benim kafamda büyük bir soru işareti var. Şundan dolayı İlkay transferiyle birlikte aslında beraberce değerlendirmek istiyorum ben bu konuyu. Şimdi İlkay'ın ismi de geçti Galatasaray'da. Fakat hem Hakan'la hem de İlkay'la aslında teması kuran, menajerleri aracılığıyla aynı zamanda teması da kuran İbrahim Hatipoğlu. Abdullah Kavukçu Osimhen transferiyle ilgili çok yoğun bir mesai harcarken tabii Galatasaray yönetiminde futbolla ilgili özellikle aslında içeride zaman zaman huzursuzluğa da neden olan İbrahim Hatipoğlu'nun girişimleri, Abdullah Kavukçu'nun girişimleri var. Dursun Özbek de bir tedavi sürecindeydi. Doğal olarak bundan dolayı belki bu konuya net bir şekilde isim koyamadı ama aslında o biraz da İbrahim Hatipoğlu'ndan daha fazla Abdullah Kavukçu'dan yararlanmak istiyor. İki tarafın da gönlünü kırmak istemiyor. Çünkü Abdullah Kavukçu diyor ki eğer futbolun başında ben tek olacaksam devam edeyim. İbrahim Hatipoğlu olacaksa eğer ben o zaman yani bu transfer süreciyle ilgili olarak mevzunun içerisinde ben olmak istemiyorum diyor. Dursun Başkan da bir türlü bunun adını koyamadı. Yani arada ısıttı, soğuttu, ısıttı, soğuttu. Araya bir de bu operasyon girince, rahatsızlık konusu girince o birazcık daha aslında askıda kaldı. Şimdi İbrahim Hatipoğlu da doğal olarak kendini göstermek istiyor. İlkay'la temasa geçmesi, Hakan'la temasa geçmesi bu yönden. Fakat Okan Buruk bu transferleri istiyor mu? Şimdi İlkay'a da Hakan'a da kolay kolay bir teknik adam aslında hayır diyemez. Ama bu iki transferin gerçekleşme ihtimali de sadece ekonomiyle olacak bir durum da değil aynı zamanda. Yani bunun bazı denklemleri var. Çünkü iki tarafında bonservis Var. İki tarafında maaş beklentisi var. Aynı zamanda iki tarafa da başka yerlerden de talipler var. Tüm bunları göz önüne aldığımızda İlkay transferi de, Hakan transferi de birazcık İbrahim Hatipoğlu'nun kendi rızasıyla ve girişimleriyle beraber kamuoyunda meydana getirmiş olduğu bir etki. Fakat somut adım atılması adına para pul konusu konuşulmadı. Cenk, ne İlkay'ın menajeriyle ne Hakan'ın kendisi veya menajeriyle hiçbir şekilde ya bize gelirsen ne kadar almak istersin, sözleşmen kaç senelik olur, ne kadar yaparız, imza parası şu bu falan filan, bu tür detayların hiçbirisi konuşulmadı. Sadece bir yoklama ve bu yoklamanın karşılığında da karşı taraftan gelen bir olumlu sinyal var. Hakan geliyor, Hakan res çekti Inter'e, Hakan kesin geliyor, İlkay kesin geliyor. Bunların hiçbirisi doğru değil. Doğru olan tek bir şey var. İbrahim Hatipoğlu, ki bunun içerisine Uğurcan Çakır'ı da koyalım. Kaleci transferiyle ilgili olarak. Uğurcan Çakır cephesiyle de temasa geçen İbrahim Hatipoğlu. Yani bu üçü de şu anda aslında adım olarak kaldı. Ama bitirme aşamasını girdi. Bırak bitirme aşamasını, ikinci aşama, yani futbolcuların ekonomisinin konuşulması konusunda dahi bir yol kat edilmiş durumda değil.
Peki o zaman bir de en geriye bakalım. Sommer haberleri var. Uğurcan Çakır'dan bahsettiniz. Kaleye Galatasaray ne yapacak?
Galatasaray'da Sommer, İsviçre file bekçisi, çok tecrübeli bir isim tabii ki. otuz altı yaşında, yıllar geçse de ha bıraktı ha bırakacak derken aslında gittiği her yerde etkisini devam ettiren bir isimden bahsediyoruz. Ve Galatasaray için şu anda aslında en kuvvetli aday o diyebiliriz. Ekonomisi de öylesine, e, cep harçlığını oynayacak bir oyuncudan bahsetmiyoruz tabii ki ama mevcut diğer adı geçen adaylar arasında örneğin işte bir Petrovic ismi geçti. Bonservis bedeli aşağı yukarı yirmi beş milyon eurolardan bahsediliyor. Tüm bunları göz önüne aldığımızda Ter Stegen ismi keza aynı şekilde yine gündemdeki isimlerden bir tanesiydi. Fakat bu adayların içerisinde ekonomik anlamda ve üstelik bu sezon ve belki de gelecek sezon bu tecrübede bir kaleciyle, e, Sommer'le beraber Muslera'dan sonra en azından ya gele gele bu mu geldi denemeyecek bir isimden bahsediyoruz. Yani Muslera tecrübesinde, Muslera kalitesinde tabii ki gelecek burada Muslera gibi bir Galatasaray efsanesi olmayacak ama Galatasaray'a katkı sağlayabilecek, e, potansiyelde bir isimden bahsediyoruz. Sommer şu anda Galatasaray'ın listesinde bir numarada yer alıyor.
Buradan da bölümümüzün sonuna geldik. Kapanış için sizi seyirciyle baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık. İzleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Yayınımızı beğenirlerse ve aynı zamanda kanalımıza abone olurlarsa teşekkür ediyoruz. Hepinize sevgi ve saygılar. Hoşça kalın.